Ben Emir, bugün sizlerle beraber Baldi oynayacağız ama arkadaşlar bu Baldi'nin final bölümü. Yani daha çok Baldi gelmeyecek artık, bırakıyoruz arkadaşlar. Bu final bölüm. Başlıyor da artık Baldi final bölüm yazacağım. Evet. Baldi yine okullarına geldi. Şöyle arkadaşlar hocamızın tekrar hatırlatayım. Bu arada bizi ilk izleyenler abone olup like atmayı unutmasın. Elleri sapur supur. Kıyafeti yeşil pupur. Tamam. Buraya girdik şimdi, tamam mı? Lan hadi. Birden bir çıkarsa sıfır kalır oğlum. Arkadaşlar bunun da sorular çok kolay ya. 14, 8'de 8 kaç ediyor lan? 16 mı? Arkadaşlar yorumlara yazın. 16. Ya. Mutlu oluşuna sevdim bak. Kaldi. Spreysi varmış bende. Sprey. Nasıl bir sprey? Dur ver. Sağ olun. Nasıl bir sprey artık?
Problem 1.
Tamam.
2 minus
Giren 4 çıktı. Eksi 4. Bu da 5 mi? Ah, yanlış yaptım. Baldi'nin çok mu sinirlendi? Yok o kadar sinirlendi. Allah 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 Allah. Aa, ha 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 ha. Ha ha ha, koş koş. Lan koş. Ah. Gelme.
O buradan para çıktı. Güzel parayı alalım. Lan geliyor geliyor lan, kaç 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 kaç. Şimdi yemin ediyorum telefonu alacağım, polisi arayacağım he. Kapana kısıldık. Bu ne şimdi? Aha yandık. O neydi? Tabi yakalanacağız oğlum. Ben telefonda birini arayacağız sandım ya. Bu nasıl iş? Ya sus. Ben zaten bir de oynamayacağım. Vallahi arkadaşlar son bölüm olduğu için bu video <clears throat> biraz kısa olacak. Şaka şaka, o kadar kısa olmayacak tabii. Bir de 10 dakika olacak. 7 artı 3 kaç eder? Lan sen biliyorum da. Al. Ben öğretiyorum hep bunu. Bilmiyor kendisi, ben öğretiyorum. 11 al. Arkadaşlar artık ben nasıl soruları yapacağımızı öğrendim. Arkadaşlar şu C'ye basıp da siliyorsunuz. Mete videosunda C işaretine basmış. C işaretine pardon basmamış. Silememiş o yüzden. Ama ben siliyorum. Bakın çatır çutur siliyorum. Çünkü ben niyem süper bir YouTuber'ım. Arkadaşlar eğer ki bu Baldi videoma 100 like gelirse adımı düzeltip Emir Nafiz Kaya yapacağım. 100 like gelirse Emir Nafiz Kaya yapacağım adımı. 5 5 mi kalıyor? <gasps> Ya bu sinirlendi. Galiba C işaretine bas. Ah ki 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 ki. Koş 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 koş.
No running in the hall. 15 seconds.
Ya nereden geliyor bu adam?
Detention for you. You should know better.
Yandık.
Ya senin var ya ben. Ya. Lan Baldi Hoca geliyor. Al geldi al. Ya ip atlatmacı kız var ya. Şimdi makasım olsa saçını keseceğim. Vallahi ipini kesmeyeceğim, saçını keseceğim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
He.
That's me.
O kadar sinir etti beni. Saçını keseceğim. En sonunda ya.
Oh, hi.
Arkadaşlar oyundan şimdi çıkayım mı çıkmayayım mı? Söyleyin ya. Yorumlara yazın. Yorumlara bakacağım. Yorumlara arkadaşlar bakacağım. Abone yorumlara. Like'a bir de like'a bir de aboneye de abone. Şu Baldi <clears throat> öğretmene her like bir kafasına tokat. Aynen kafasına tokat atıyoruz. Like'lar Baldi'nin kafasına tokat. Tamam mı Baldi? Neyse ben bir daha ders çalışmaya gelmeyeceğim bu okulda. Lan bu ne lan?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Kafası alttan çıkıyor. Bu nasıl ders?
Answer the three questions correctly, and you might get some problem great job.
Böyle arkadaşlar bu okulda olmak ister misiniz? Alttan siyah yerden kafası çıkıyor öğretmenim. Ne kadar saçma.
That's right. Problem two.
5 mi? Abi ne o zaman? 4 eksi veriyor bana. Ne saçma bir iş ya.
You need to collect two notebooks before you can use these two notebooks before you can use these doors.
Aa. Ne diyorsun lan? Türkçe konuş. Hi hi diye. Kesin arkadaşlar kapının önünde var ya. Baldi hocam.
No running in the halls.
Ya artık bir git lan, bir git.
Detention for you. You should know better.
Ya ben bu oyundan çıkmak istiyorum ama. Lan. Ha.
O zaman arkadaşlar yavaştan bu maça girelim ve videonun sonuna gelelim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Resmi, senin resmini yapacağım. Baldi. Arkadaşlar ben şunu bir yapamadım.
To my schoolhouse.
Arkadaşlar bugün bir tane daha video var. Onda da arkadaşlar ne yapayım işte şey izleyeceğiz.
Time for everybody's
Brawl Stars TikTok videoları ne olacak?
three questions.
Bugünlerde arkadaşlar çekecek bir şey bulamıyorum ki. Bulamıyorum. Bulamıyorum çekecek bir şey. Baldi var, onu da sevmiyorum. Çekmeyeceğim onu. Baba baba surata bak ya. Bak seni çekmem he. Geliyor bana. Bir de burası Baldi mahallesi arkadaşlar. O yüzden Baldi'ye düzgün davranın. Siz böyle yapmayın. Burası Baldi mahallesi. Burada siz dövebilirler okuldan kaçtığınızda Baldi mahallesi. Ya Baldi'nin kim ne zaman mahallesi olur ki? Baldi'nin mahallesi. Komik mi? Komik mi? Ben gülüyor mu? Ben gülüyor mu? Gülmüyor. Oo. Lan burada kimler vardı? Aa, burada da çıksın. Aa, ben şuradan. Ben çıktım ya. Şuradan da gideyim o zaman. Baldi Hoca beni bulamaz. Aa, diğer film öğreniyorsunuz. Ben bir şu kitabı çözüp geleyim. Çözmedim ki. Hadi lan geliyor geliyor. Ana! Arkadaşlar küfür ettim. Yanlışlıkla kusura bakmayın. Lan oğlum. Bir videonun da arkadaşlar sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay. Bu videoya bol bol like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.